Amerika Birleşik Devletleri'nde Ağustos ayında istihdam beklenenden az arttı. Çalışma Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre geçtiğimiz ay tarım dışı istihdam artışı 173 bin olarak kaydedildi. Ekonomistler bu rakamı 220 bin olarak tahmin ediyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nde istihdam artışı bu ay geçtiğimiz Nisan ayındaki 187 binlik artıştan bu yana en düşük düzeyini görmüş oldu. Açıklanan verilerde ayrıca Temmuz ayında 215 bin olarak duyurulan istihdam artışı da 245 bin olarak revize edildi. Daha önce %5,2'ye ineceği tahmin edilen işsizlik oranı ise %5,1 olarak açıklandı.
The crisis also highlighted traditional and assessing risks and taking.
Faiz artırımı konusunda karar alması beklenen Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın ay sonunda yapacağı toplantıda Ağustos ayı verilerini de değerlendirmesi bekleniyor. Yeni iş gücüne katılımın 2015'ten sonraki en düşük seviyeye gerilemesi, imalat sektöründeki istihdam kaybının 2013 yılının Temmuz ayından sonraki en hızlı düşüşü göstermesi, Merkez Bankası yetkililerini faiz artırımı konusunda daha temkinli davranmaya itebilir.